Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün de kıymetli dostlarım inşallah sizlere Cebrail aleyhisselamın beddua ettiği üç zümreyi anlatacağım ki o üç zümreden olmaktan imtina edelim. Düşünün, Cebrail aleyhisselam üç kişiye beddua ediyor ve bu bedduaya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amin diyerek icabet ediyor. Yeryüzünün ve gökyüzünün en mukaddeslerinin bedduasına düçar olan insanlar. Rabbim onlardan olmayı bizleri muhafaza buyursun. Peki neden bedduaya bu insanlar düçar oluyor? Çünkü bizler Allah'a kulluk için yaratıldık. Bu yaratılış ile birlikte Allah Azimüşşan bize her türlü nimeti verdi. Fakat bizler bu nimetleri görmemezlikten geldik. Bu nimetlerin şükrünü ifade etmekten beri durduk. Peki biz bu nimetlerin şükrünü nasıl ifade edeceğiz? En büyük şükür alameti Allah Azimüşşan'a karşı secdeye kapanmak, kulluk etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, beş vakit kıldığınız namaz var ya, her iki namaz aralarında işlenen günahlara kefarettir. Aynı şekilde gittiğiniz cuma namazlarının arasında işlediğiniz günahlara iki kıldığınız cuma namazı yine kefarettir. Ve hadisin şerefi devamında şöyle diyor: "Ve ramadanu ila ramadane", Ramazan diğer Ramazana kadar mukeffiratun lima beynehunne. Aralarında işlenen günahlara kefarettir. Bir Ramazan geldi, o Ramazan geçti, diğer Ramazan'a yetiştik. Eğer ki o Ramazan'ı hakkıyla ifa edersek, arada işlediğimiz ama büyük günahlar hariç, onlardan Allah Azimüşşan bizleri arındırıyor. Mesela Allah Azimüşşan'ın verdiği büyük nimetlerden bir tanesi de Ramazan ayında nedir? Kadir Gecesi'dir. Günde neredeyse on saate tekabül eden bu Kadir Gecesi'nde eğer Allah lütfederse ve biz ihya edebilirsek, idrak edebilirsek Kadir Gecesi'ni, seksen dört yıldan daha fazlasına, hayrun min elfi şehr, bin aydan daha hayırlı olduğunu Allah bize vaat ediyor. Peki eğer Allah Azimüşşan bize bu kadar nimet veriyorsa ve biz bu nimetlerden beri duruyorsak, Allah Azimüşşan'ın nimetlerini elimizin tersiyle biz itiyorsak, nasıl Allah Azimüşşan bize gazap etmesin?
Bir gün Fahri Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazını idrak etmek için minbere çıktığında, basamağa ayak bastığında amin diyor. İkinci basamağa çıktığında tekrar amin diyor. Üçüncü basamağa çıktığında tekrar amin diyor. Akabinde hutbe okunuyor, namaz kılınıyor, cemaatin bir kısmı dağılıyor ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amin sözcüklerini duyanlar Resulullah'a geliyorlar. Ya Resulallah, o ne haldi? Siz ne için amin dediniz diye soruyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ey ashabım, ben minbere çıkarken Cebrail aleyhisselam benim yanıma geldi. Ve Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, bir insanın anne ve babası hayatta olup yaşlanırsa ve çocuğunun bakımına muhtaç kalırsa ve eğer o çocuk cennet mesabetinde olan anne ve babasına bu hizmetten beri durursa Allah cenneti de rızasını da ona uzak kılsın diyor. Ben de amin dedim. Bugün nasıl üzerimize kainat gelmesin? Sözüm ona huzur evleri kuruldu. Bu huzur evlerinin varlığı vallahi azim ümmetin üzerinde bir musibetin alameti. İnsanlar köpeklerine, hayvanlarına bakmaktan kendilerini alıkoymazken, kendilerini dünyaya getiren, varlık sebepleri olan anne ve babalarını unutuyorsa, işte o insanın üzerine hem Allah Azimüşşan'ın gönderdiği Cebrail aleyhisselam meleği hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu duasını almış olur. Bundan daha şakî kim olabilir? Ahmet Hocam, ikincisi kim? Diyor ki Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği melek Cebrail aleyhisselam bana dedi ki senin adın zikredildiğinde ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana salat ve selam getirmekten geri duran, imtina eden, bu cimriliği gösteren yeryüzündeki en büyük cimrinin cennete Allah onu uzak kılsın, cennetin kokusunu almasın, Allah'ın rahmeti o insandan beri olsun. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmeti sevdiği için buna amin demiyor. Cebrail aleyhisselam amin de ey Muhammed diyor. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'in telkiniyle amin diyor. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimu teslîmâ. Çıkmışlar birileri salatın olmadığını söylüyor. Oysa ki salat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine Allah'ın icra ettiği bir haldir. Meleklerin icra, işlediği bir fiildir. İşte bu bedduaya mazhar olan ikinci zümre bu cimrilerdir. Üçüncü zümrede Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Ramazan ayına ulaşan fakat Ramazan'ın hayrından, bereketinden, afvinden, mağfiretinden mahrum olan kişi için Cebrail aleyhisselam o Allah'ın rahmetinden ve cennetinden uzak dursun diye beddua ediyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine amin diyor. Peki biz Ramazan'dan, Ramazan'ın rahmetinden, bereketinden, feyzinden nasıl mahrum kalmayacağız? Size birkaç tane misal anlatayım. Elbette Ramazan'ın bereketi çoktur. Bir yetimin başını okşamak, bir mazlumun yüzüne tebessüm etmek, bunun gibi icra edilebilecek milyon fiil Ramazan'ın ihyasına sebeptir. Ama bazı şeyleri hususen zikretmek istiyorum. Kur'an ayıdır Ramazan ayı. Ashab-ı kiram, etba', etba'ut tabi'in radıyallahu anhum Ramazan ayı geldiğinde işlerini, güçlerini bırakıp Kur'an-ı Kerim'le meşgul olurlardı. İmam-ı Malik bir mezhebin kurucusu, bir mezhebin imamı anlatılıyor. Ramazan ayı geldiğinde kendisiyle kendisi genelde hadisle meşgul olmasına rağmen hadis derslerini terk ediyordu. Fıkıh derslerini, mutalaayı bir kenara bırakıyordu. Bütün mesaisini Kur'an-ı Kerim okumakla geçiriyordu. Günde bir, iki günde bir, üç günde bir Kur'an-ı Kerim'i hatmediyordu bu insanlar Ramazan ayında. Yani bizim gibi Ramazan ayı geldiğinde bütün mesailerini televizyonların önünde, tabletlerin önünde, telefonların önünde geyik muhabbetiyle geçirmiyorlardı. Çünkü Allah'ın kendilerine verdikleri bu mübarek manadan, bu bereketten haberdardılar. Bizler ise maalesef Kur'an-ı Kerim okumaktan beri duruyoruz. En delikanlımız bir hatim, iki hatim indiriyor. Gene yapmamız gereken, ihya etmemiz gereken konulardan bir tanesi de teravih namazı. Biliyorsunuz bu dönem maalesef camilerimiz kapalı. Allah Azimüşşan bize camilerini kapattı. Allah Azimüşşan bize evini kapattı. Allah Azimüşşan bütün mukaddesatlar ile Muhammed'in ümmetinin arasında bir fasıla koydu. Uyanalım inşallah. Teravih namazını idrak edelim. Velev ki cami yok, evlerimizi tövbe manasında, Allah'tan af ve mağfiret dilemek manasında ne yapalım? Mescitlere çevirelim. Tek başımıza daha evla bir yolla ailelerimizle birlikte cemaat halinde teravih namazını gene ifade edelim.
Değerli dostlarım, tabi'in anlatıyor, ashab anlatıyor. Diyorlar ki biz teravih namazına cemaate gittiğimiz zaman camiye, teravih namazını o kadar uzun tutardık ki neredeyse sahura yetişemez duruma gelirdik. Alel acele bir şeyler atıştırırdık ve sahurumuzu yapardık diyor. Bugünkü gibi jet imamların arkasında teravihin ifa edilmesi gayreti yoktu. Onlar bir rekatta Bakara suresinin tamamını okuyorlardı. Maalesef bu mübarek insanların arkasından biz kalktık. Ne diyordu? Men kâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim ki teravih namazını hakkıyla kılarsa, Allah'tan bu sebepten dolayı bağışlanmayı umarsa Allah onun günahlarını bağışlayacaktır. Peki Ahmet Hocam, Allah'ın bağışlanması bundan daha büyük bir nimet olabilir mi? Ve bunun vesilesi ne? Kalkacaksınız. sekiz rekat, on iki rekat, en evla yirmi rekat teravih kılacaksınız. Bunu ailenizle ifa edeceksiniz. Biz hani kulluğa gelmiştik? on dakikamızı teravihe ayırmaktan aciz durumdayız. Değerli dostlarım, bu ay cömertlik ayı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, öyle hatırlıyorum anha, öyle hatırlıyorum, ondan mervidir. Diyor ki yeryüzünün yaratılmışları içerisindeki en cömert insan Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ve o en çok Ramazan ayında cömertlik yapardı diyor. Düşünebiliyor musunuz? En çok Ramazan ayında cömertlik yapardı. Afdalus sadakati sadakatun fi Ramazane. En faziletli sadaka Ramazan ayında verilen sadakadır. Bu şuurla, bu düşünceyle baktığımız zaman bizim ümmetimizin evlatları genelde zekatlarını Ramazan ayında çıkarma gayretine giriyorlar. Borçları olan, boyunlarında zimmetli olan o borcu bile ifa, ifa ederken Ramazan ayı, ayı gayretine girmişler. Ramazan'da çıkarmaları vücubiyet değil. Ama bu evveliyeti yakalamak adına ne yapmak lazım? Her gün en az birkaç kuruş bir fakirin eline vererek hem musibetlerden kurtulmak hem bu Ramazan'ın manasını idrak etmek namına bir gayret içerisine girelim. Bu Ramazan ayında yapılan bir yanlış var Ahmet Hocam. Biz Ramazan dışında üç öğün yiyorduk. Ramazan ayında iki öğün yiyoruz. Eğer Ramazan dışında bir kilo yemek yiyorsak, Ramazan ayında sekiz saat, on saat, on iki saat geç kalacağız diye beş kilo yemek yiyoruz.
Yani biz bir günlük yemek değil, bir öğünde üç günlük yemek tüketiyoruz. Hayır. Bu Resulullah'ın da adeti değildi, ashabının da adeti değildi. Bir gün bir sahabi anlatıyor. Diyor ki birisine misafir olduk diyor. Evinde iftar yapacağız. Bize yemek olarak önümüze bir şeyler koydular. Biliyor musunuz ne vardı yemekte? Ekmek, zeytinyağı, sirke, tuz ve su. Bu insanlar iftarlarını tuzun, sirkenin, zeytinyağının üzerinde yaptılar. O yüzden bu insanlar dünyaları fethettiler. İlelebet yemek yemeyecekçesine karnını yirmi günlük tıka basa doyuran insanlar değillerdi onlar. Hepimiz Ramazan ayı geliyor. Kilo alıyoruz Ahmet Hocam. Allah muhafaza buyursun. Bu musibetten de beri durmamız gerekiyor kıymetli dostlar. Bir de velev ki şu koronavirüs döneminde çok icra edemesek de mutlaka diğer Ramazanlarda yapmamız gereken bir misafir ağırlama kültürü olması lazım. Biz sofralarımızdan misafirleri eksik etmeyelim. Adi denilen bir topluluk vardı. Bu Adi denilen topluluk hayatta iftara tek başlarına oturmazlardı. Mutlaka misafir ağırlarlardı. Ola ki bir gün misafirleri gelmese, bundan emin olsalar, yemeklerini alırlar beraberlerinde camiye götürürler. Akşam namazını ifa ettikten sonra oradaki cami cemaatiyle birlikte oruçlarını açarlardı. Allahu Ekber. Bu ne cömertlik. Bu ne ihsan. Bu ne peygamber ahlakı. Bizler ise elimizdeki lokmayı komşuya vermekten aciziz. Muhabbetler kırıldı. Akraba akrabayı, komşu komşuyu tanımıyor kıymetli dostlarım. Ne diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Men fattara saimen. Kim ki bir oruçlunun orucunu açtırırsa kâne lehu mislu ecrihi. O oruçlunun ecrinin aynısı o insana eksiksiz yazılır. Eksiksiz. Ahmet Hoca beni yemeğe iftara çağırmış. Ben orucumdan yüz gram sevap kazanmışım. yüz gramın aynısı ona. Ve benim tuttuğum oruçtan da bir şey eksilmiyor. Bu da Allah Azimüşşan'ın bizlere verdiği ayrı bir nimet. Çağırıyorsunuz, beş kişi sofranızda oturtuyorsunuz. Yani bu siz yemek yedirecekken illa kebap yedirmek zorunda değilsiniz kıymetli dostlarım. İlla pirinç pilavı tavuk yapmanız da gerekmiyor. Yani ihtiyaç, imkan ne ise o nispette hareket edeceksin. Belki bir hurma, belki bir bardak su, belki bir parça kuru ekmek.
Aynı o insanın on iki saat aç kalarak, susuz kalarak kazandığı sevabın hepsini kazanmış olacaksınız. Bir de kesinlikle her zaman söylediğim kötü sözden, kötü fiilden, yanlış icralardan kesinlikle beri durmak lazım. Ne diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Bir gün bunun sohbetini yapmıştık. Men lem yeda' kavle zuri. Kim ki kötü sözü terk etmezse, vel amele bihi, onunla amel terk etmezse, vel cehle, cehalet irtikap edip yanlış işler yaparsa, feleyse lillahi hacetun fi en yed'a ta'amahu ve şarabehu. O insanın aç kalmasına, susuz kalmasına, yemeğini, suyunu terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yok. Bizler tuttuğumuz oruçlarla oruçlu olduğumuzu bileceğiz. Yoksa değerli dostlarım, bakın Ramazan geldi. Bu Ramazan'ın bitmesine kaldı burada on beş yirmi gün. Ya on beş yirmi gün sonra Cebrail aleyhisselamın rahmetten uzak kalsın diye beddua ettiği insanlardan olacağız. Ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kevser'in başında kendi elleriyle kendilerini sulama gayretinde olduğu ümmetinden olacağız. Rabbim Zülcelal bu Ramazan ayını hakkı ile idrak eden, anlayan, yaşayan, yaşatma gayretinde olan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.